Evet, bugün dostum Rafa Silva ile kornerden gol atmaca oynayacağız. Bakalım kim daha çok atacak.
Ne bakıyorsun kardeş?
Sana ne kardeşim? İstediğim yere bakarım. <laughs> Allah Allah. Teker teker atacağız. Şimdi ben başlıyorum. Ama hava şartları mükemmel derecede kötü. Geliyor, iyi izle.
Vallahi şans billahi şans ya.
<laughs> Gel gel.
Bu kardeşim şu an Mario için gelsin. Şu an Mario dediğim için oldu.
Bu atacağım gol Necip kaptanıma gelsin. Rafa izle izle. Hoho.
Şu an Mario'dan bir bok olmadı. Orkun kardeşim sana gelsin. Bak Orkun deyince atıyorum.
Üçüncü ve son golü atıyorum. Hatta biraz daha dışarıdan. Hadi be.
Hehe. Ulan salak nasıl becerdi? Bu sonra bir tane daha kaçırırız. Sonra ben atarım kazanırım. Ha.
Tamam, şova mova gerek yok. Atıyorum, bitiriyorum. Dön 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 dön. Haha, bitti. Beklemede kal, bunun trivelası da gelecek.